Selamlar, merhabalar. Yepyeni bir günde, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün ikinci ligden üçüncü lige çıkmaya çalışacağız ve şey destemiz aynı, kadromuz diyecektim ya. Bugün milli maç var ya, kafam oraya gitti herhalde. Neyse bakalım ne oynuyorlar. Bol şans diyor. Eyvallah, bol şans diyelim kardeşim. Sakin ol, sakin ol bro. Beni yenecek galiba bu ibne. Biraz fazla sinirli gibi gö- gördüm yani. En azından bana öyle hissettirdi. Açar mı lan bu ana kuleyi? Açamadı. Engelli olabilir misin? <clears throat>
It's Duchess to you.
Böyle şeylerde ok mok oluyor mu lan? Bu varsa gerçi ok olabilir. Ama biniciyi anlamadım çok fazla.
You want to win the crown for me?
Ne vurdu lan? Ben küçük minyona vurur diye şey yaptım. Oha. O siktir. Kadroya bak. E ne oldu ki şimdi? Reis niye öyle bir şey yaptın ki? Anlamadım ki. Ha, gereksiz bastı, gereksiz. Bunu atarsam, binici atarsa bu arada çok vurur ama sıkıntı yok, vursun. <clears throat> Bir şey atmayacağım bu arada. En azından bunun dışında bir şey atmayı düşünmüyorum. Dur bakalım. Ya da bir şey atmayayım direkt ya. O her türlü zıplayacaktır.
You're so shallow.
Adamın deste değişik bir deste. Yani o net. Böyle yapacağız. Güzel, tamam, sıkıntı yok. No problema. O ne yaptı lan? Orada dur, orada dur. İt, zıplamasana.
Stay sharp.
Zıplaması çok kötü oldu bu arada ya.
Let's steal the show.
Vurdurma kuleyi. İt.
Crown's ours.
Şunu hemen yok edelim de bu var ya bu. Kevaşe ya. Vallahi kevaşe yani. Gerçek bir kevaşe. Yollu bir kevaşe hatta. <clears throat>
Now you see me.
Boku yedik diyebilir miyiz? Yemeyiz daha, dur bakalım. Şimdi yedik diyebiliriz. Evet.
Yapabilecek hiçbir şey yoktu ya. Adamın destesi çok kevaşe dolu bir desteydi. Hayır bak iki tane altı iksir koymuş, geri kalanlar çarçöp ya. Çok sıkıntı yaşadık. Aslında iyi de başladık da keşke o Mega'nın arkasında bir şeyler atsaydım ya. Hata yaptım galiba. Sağlık olsun. No problema bro. Kim o? Hmm. Herkes şunu kullanmaya başlamış. Baksana bu niye öyle oldu? Bilen var mı? Kraliyet devi ise şu an boku yedi. Havaya vuran kartı yok. Oha. Keşke kraliyet devi olsaydı reis yani bu. Çözemedik şimdi. Bu niye öyle bir şey yaptı? Neyse bunlar Pekka'dan önce gelecek. <clears throat> Şöyle koyalım. İt burayı görmen lazım diye ben seni attım buraya. Göt. Bu var ya bu. Tam bir orospu ya bu kevaşe. Boş boşuna yine iksirim gitti ya. Allah'ın belası. Abi nasıl destelerle oynuyorum ben ya. Niye benim böyle şanssızım ya? Bu orospu da vuracak. Neyse dur şuradan atayım ya. Ne yapayım gitti zaten. Bari işi olmasın. Ha. Hadi gayret, ha gayret, ha gayret vurdurma. Uy, uy.
It's Duchess to you.
Abi ne alaka? Allah için keşiş ne alaka? Bu ne alaka? Hayır bir de o da vurdu ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. iki bin beş yüz, iki bin üç yüze kadar vurabilir ya. Sıkıntı yok. Şimdi şunu şöyle koyacağız. Biniciyi soldan atacağım. Zaten şimdi hızlanacak. Güzel. Şuradan hemen direkt şunu atacağım ki hızlıca bunu yok etsinler orada. Ne vursa kar. Şunu da şöyle koyalım. Şunu da şöyle. Şunu da böyle. Gel buraya gel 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 gel. Heh. Şunu da hemen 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 hemen. Bum. <clears throat> yirmi dokuz saniye var. Orospu çocuğu onu niye öyle koydun? Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Bit artık. Bit lan. <laughs> Lan.
Evet. Çok yedik bu arada. Oğlum bu adam her taraftan gelebilir şu an. Şöyle ortadan da koyalım. <clears throat> Teşekkür ederim, aldım. <laughs> This is not really bro. This is not really. <laughs> Aldım, güzel oldu, güzel oldu. Valla keyfim yerine geldi. Tamam. Bu easy. Tut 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 easy. Bak bir şey söyleyeyim. Benim en sevdiğim şey bu bak. Şu var ya, şu hamleye bayılıyorum. O da tabii dedi sen o hamleyi yaparsan ben de bu hamleyi yaparım. Şöyle bıraktık. Allah'ın belası minyonlar. Bir tane zımbırtıyı öldüremediler. It's not really bro. This is not really.
Out of my way.
Hmm. Bu ne yaptı şimdi yani, bu taktiksel bir olay mıydı? Ben anlamadım. Çok çözemedim bunu. <clears throat> Haydi gel yine benimle ol. Tuvalette, banyoda. Tek atacak mı? Yok. Şöyle koyduk. Şöyle koyduk. Maksat zıplamasın diye öyle şey yaptım da geldi yine vurdu yani o kevaşe. Yani gelip kuleme vuracaksa keşke hiç dokunmasaydım. Gerek yoktu diye düşünüyorum. Ben yapabileceğim bir şey yok. O yüzden bunu atacağım. Şurayı alalım bir bitsin. <clears throat> Sol tarafa doğru oynamam lazım da oynatmıyor ipni. Çok zor maç bu arada. Heh, şunu atmasını bekliyordum ben işte ya. Bu zaten vurdurmaz. Çünkü o binicime sıkıntı. Pekka'sı da var ya. Şey atacağım bunları. O direkt atacak ve hiçbir şey. Aha, şey var bu sefer adamın elinde. Şövalye. Neydi o? Şövalye miydi? Neydi lan onun ismi? Mega mega. O Mega'yı buraya saklıyor. Deliydi belli olacağı.
<clears throat> Her akşam vodka, rakı ve şarap, eşek su verir İnsanoğlu hayat. Reis o bir kere olur, yanlışlıkla aldın diye. Vallahi billahi ya. O bu arada Valkyrie onları almaz reis. Keşke öyle yapmasaydı. Yanlışlıkla buradan attım ha. Bu nasıl oldu bilmiyorum he. Bana açıklayacak bir delikanlı yoktur he. yirmi saniye. Tım tı tı tım tı tı tım tı tım tım tı tı tım tı tı tım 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 tı tı tım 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 tım. Tıp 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 tıp. Gerçekten mi? It's not real bro. It's not real bro. Güzel oynadık, güzel oynadık. <laughs> Gayet tatlıydı bu arada. Yine üçte iki yaptım. İlginç. Çok ilginç. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bir maç daha yapayım diyecektim de sandık bitmiş. Sandık bitmişse ne diye bir maç daha yapacağım ki? Ne gerek var? Boş, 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 boş. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınınız bugünden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.